Kalp, vücudun kalanına sürekli olarak kan pompalayan, kasılarak atan bir kastır. Genellikle kalp atışı diye adlandırdığımız şey aslında kalbin dört karıncığının ritmik olarak kasılmasıdır. Her kalp atışı kalbin içinde belirli bir yol boyunca ilerleyen elektriksel bir sinyalle uyarılır. Bu sinyaller bir elektrokardiyogram ya da E K G ile izlenebilir ve kaydedilebilir. Kalbin elektriksel sinyalleri kalbin sağ üst karıncığı ya da atriumda yer alan sinoatrial nodda başlar. Daha sonra sinyaller sağ ve sol atriyadan geçip onları kasarak kanın alt karıncıklara ya da kulakçıklara itilmesine neden olur. Elektrik sinyali daha sonra atrioventriküler yani A V nod vasıtasıyla ventriküllere ulaşır. Daha sonra His uzmesi denilen ventrikülleri ayıran dokudan geçer. Sinyal His uzmesinden aşağı ilerler ve buradan ventriküllerin içinde yer alan sol ve sağ huzme dallarına yönelir. Sinyal, huzme dallarına ulaştığında ventriküllerin kasılmasıyla kanın akciğerlere ve vücuda pompalamasını sağlayarak kalp atışını tamamlar. İleti sistemi vücudun kendi kalp pili gibi işlem görür ve kalbin dakikada altmış ila yüz atış olan normal hızda atmasını sağlar. Eğer bu sistemin etkinlikleri kalp hasarı ya da direkt sağlık sorunları nedeniyle bozulursa, kalp anormal bir hızda ya da düzensiz bir ritimde atabilir. Böyle bir durum gerçekleşirse, beyne ve vücudun diğer kısımlarına giden kan akışı kesintiye uğrayabilir.